Çok böyle hızlı bir şekilde. Yarın bir misafir alın aranıza. Normal oyun düzeni. Sen benim yanımdan kaç öbür tarafa. Gel sen. Abi burayı iyi. Şöyle. Arkadaşlar tekerleme çok basit. Çok hızlı oynayacağız. Arkada bir oyun var. Mum dibi. Herkes parmağını buraya koyacak. Mum dibi. Sağ parmakla.
Böyle.
Böyle. Mum ortası. Teke çanağı. Fitili. Stili uçtu uçtu. Kuş uçtu. Uçar mı?
Uçar.
Ya ben sizi yanlış yapabilirim. Siz bana uymayın. Dediğimi yapın, hızlı yapın ama aldatırsam aldanmayın. Mum dibi, mum ortası, teke çanağı, fitili, stili uçtu uçtu, kuş uçtu. Mum gibi.
Gibi mi?
Bura hariç sıradan. Açın açın açın. Çavuşum hızlı hızlı hızlı. Aç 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 aç. Hızlı çavuşum. Çavuşum hızlı. Çavuşum hızlı. Çavuşum hızlı.
Dönemiyor ki, yuvarlak olmuş.
Tamam. Ben bir dahakine sana dört köşe yapacağım. Mum gibi.
Gibi.
Mum gibi. Şu ikisi hariç. İkisi biliyor. Aç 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 aç. Hızlı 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 hızlı.
Yanlış yapan
Harflere dikkat et.
Aç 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 aç. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bakın ben sizi aldatabilirim. Mum dibi. Mum ortası. Teke çanağı. Fitili. Stili. Uçtu uçtu. Evlek uçtu. Uçar mı? Mum gibi. Şu gördüğümüz, şu gördüğümüz. Mum gibi. Aç, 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 aç. Hızlı, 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 hızlı.
Parmağına bakma, ağzına da Aç aç aç.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Ya niye bakmıyorsun? Aç.
Aç, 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 aç. Vallahi çavuşum bu tura benim hoşuma gitmedi. Bana bir tura ver. Arkadaşlar bakın çok basit.
Kalın ve kısa.
Çok basit. Mum gibi. Olmaz. Mum dibi de bura. Sırayla kaldıracağız. Mum dibi, mum ortası, teke çanağı, fitili, uçtu uçtu, evlek uçtu. Parmağınızı kaldırıyorsunuz. Yanlış olduğunda kaldırmayın. Mum gibi. Mum gibi. Mum gibi. Mum dibi. Mum ortası, teke çanağı, fitili, stili, uçtu uçtu. Kuş uçtu. Kuş uçar. Mum gibi. Siz bu işi öğrendiniz. Bu oyun bitti. İkinci oyuna geçiyoruz. Abi. Selamun aleyküm. Sen misafir ağasın. Bu Yaren ağa. Bu da bak Yaren ağa. Selamun aleyküm misafir ağa. Sen ne diyeceksin orada? Aleyküm selam Misafir ağa.
Misafir ağa.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan.
Selam götür Yaren ağama. Selamun aleyküm misafir ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan. Selam götür Yaren ağama. Sen oraya satacaksın şimdi.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan.
Aleykümselam misafir ağam.
Oldu mu? Şimdi orada bir kalem vardı. Orayı bir alalım. Şimdi ben her yanlış yapanda bir çizgi vuracağım. Çizgiyi vururken al karayı, çal karayı, gördün mü bir numaralı maskarayı. Öğrendik. Doğru mu? Bir daha yanlış yapmayacağız. Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim. Yaren ağamdan selam götür Yaren ağama.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Aleykümselam misafir ağam. Sana selam getirdim. Misafir ağamdan selam götür Yaren ağama.
Ağam oldu mu? Olmadı.
Gayet güzel oldu.
Bir daha deneyelim. Bu birinci alıştırma olsun. Ama bir dahaki sefere hızlanıyorum. Buyur ağam bir daha anlat.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan. Al götür misafir ağama.
Doğru doğru devam et.
Selamun aleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Sana selam getirdim. Misafir ağamdan al götür Yaren ağama.
Selamun aleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan. Al götür Yaren ağama.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan, al götür misafir ağama.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan. Selam söyle Yaren ağama.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleyküm selam misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Selamun aleyküm misafir ağam.
Aleyküm selam Yaren ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Anlaştık. Çok hızlı oynayacağız. Bu bir birinciydi. Bunu hızlandırmamız gerekiyor. Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam ya misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan, selam götür Yaren ağama. Hızlı.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan. Al götür misafir ağama.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Selam götür. Şimdi iyi dinleyeceğiz. Al karayı hep beraber söyleyeceğiz. Al karayı, çal karayı, gördün mü bir numaralı maskarayı. Şimdi sen burada misafir ağamı bir karalı diyeceksin. Bir karalı misafir ağamdan selam götüreceğim. Buyur.
Sen başla.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleyküm selam bir numaralı maskaralı misafir ağam.
Sana selam getirdim. Misafir ağamdan al götür misafir ağama.
Selamünaleyküm misafir ağam.
İdare ediyorum.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Sana selam getirdim bir numaralı maskaralı misafir ağamdan selam götür Yaren ağama.
Selamun aleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Bir numara karalı.
Al karayı hep beraber.
Al karayı, çal karayı,
Gördün mü bir numaralı maskarayı. Devam et.
Selamun aleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana
Öbür tarafa git.
Öbür tarafa anlatacağım.
Selam getirdim Yaren ağamdan.
Selam getirdim Yaren ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Sana selam getirdim. Bir numaralı maskaralı misafir ağamdan selam götür Yaren ağama.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Burası ne?
Hayır misafirden götürüyor.
Yaren abi.
Misafir ağam.
Doğru mu
Misafirden götürmesi lazım. Bir numara misafirden götürüyor.
Yaren ağam.
Ama bu misafir bir karalı misafirden götürüyor.
Yok, devam et. Devam et.
Benden başla. Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Selam getirdim misafir ağamdan. Selam söyle Yaren ağam.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Aleyküm selam misafir ağam.
Sana selam getirdim Yaren ağamdan. Selam götür misafir ağama.
Selamun aleyküm misafir ağam.
Aleyküm selam Yaren abi.
Sana selam getirdim misafir ağamdan. Selam söyle misafir ağama.
Al karayı, çal karayı, numaralı maskarayı.
Gördün mü bir numaralı
Oldu mu?
Olmadıysa.
Selamünaleyküm. Bir numaralı, karalı, maskaralı misafir abi.
Aleykümselam misafir ağam.
Sana selam getirdim. Bir numaralı maskaralı Yaren ağamdan. Selam götür hiç karasız Yaren ağama.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
Hiç karasız.
Selamünaleyküm hiç karasız.
Al karayı, çal karayı, gördün mü iki numaralı maskarayı.
Şimdi iki oldu.
Selamünaleyküm hiç karasız Yaren ağam.
Aleykümselam iki karalı maskaralı misafir ağam.
Sana selam getirdim. Sana selam getirdim misafir ağamdan al götür.
Al karayı, çal karayı, gördün mü üç numaralı maskarayı.
Selamünaleyküm hiç karasız Yaren ağam.
Aleykümselam üç karalı misafir ağam. Al tamam.
Devam et, doğru.
Sana selam getirdim. Hiç karasız misafir ağamdan al.
Al karayı, çal karayı, gördün mü 4 numaralı maskarayı?
Selamünaleyküm hiç karasız. <laughs> Yaren ağam.
Aleykümselam dört karalı maskaralı misafir ağam.
Sana selam getirdim. Misafir ağamdan al götür bir numaralı maskaralı karalı misafir ağama.
Devam et.
Selamünaleyküm bir karalı maskaralı misafir ağam.
Aleyküm selam iç karalı Yaren ağam.
Sana selam getirdim dört numaralı maskaralı misafir ağamdan selam götür hiç karasız maskarasız yarın ağam ama.
Selamun aleyküm hiç karasız Yaren ağam.
Aleykümselam bir karalı maskaralı yani misafir ağam.
Sana selam getirdim hiç karasız Yaren ağamdan. Selam gönder hiç karasız misafir ağama.
Selamünaleyküm hiç karasız misafir ağam.
Aleyküm selam hiç karasız Yaren ağam.
Sana selam getirdim. Bir numaralı maskaralı misafir ağamdan selam götür Yaren ağama.
Devam et.
Selamünaleyküm Yaren ağam.
İki kişi.
Aleyküm selam misafir ağam. Sana selam getirdim Yaren ağamdan al götür misafir ağama.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam Yaren ağam.
Sana selam getirdim misafir ağamdan selam söyle Yaren ağama.
Al karayı, çal karayı, gördün mü bir numaralı maskarayı? Başla bir daha. Devam et. Bir daha yapalım.
Selamünaleyküm misafir ağam.
Aleykümselam bir numaralı maskaralı Yaren ağam.
Sana selam getirdim hiç karasız, maskarasız misafir ağamdan selam söyle bir karalı, maskaralı Yaren ağama.
Maskara.
Selamünaleyküm bir numaralı maskaralı Yaren ağam.
Aleyküm selam misafir abi.
Sana selam getirdim bir numaralı maskaralı Yaren ağamdan selam götür maskarasız misafir ağam.
Al karayı, çal karayı, gördün mü bir numaralı maskarayı? Arkadaşlar hızlanın, daha çok karalanacaksınız bak. Hızlanmanız gerekiyor.
Selamünaleyküm bir numaralı maskaralı Yaren ağam.
Aleyküm selam bir numaralı misafir abi.
Sana selam getirdim bir numaralı maskaralı Yaren ağamdan selam götür maskarasız misafir ağama.
Selamun aleyküm maskarasız misafir abi.
Aleykümselam bir karalı Yaren ağam.
Sana selam getirdim bir numaralı maskaralı misafir ağamdan. Selam götür 4 numaralı maskaralı yarın abi.
Selamun aleyküm dört karalı misafir ağam.
Aleykümselam karasız, maskarasız Yaren misafir ağam.
Sana selam getirdim bir karalı misafir ağamdan. Selam götür hiç karasız Yaren ağama.
Selamünaleyküm hiç karasız Yaren ağam.
Aleyküm selam 4 numaralı maskaralı misafir ağam.
Sana selam getirdim hiç karasız maskarasız misafir ağamdan al götür bir numaralı karalı maskaralı misafir ağama.
Selamünaleyküm 1 numaralı maskaralı misafir ağam.
Aleyküm selam hiç karasız Yaren ağam.
Sana selam getirdim 4 numaralı maskaralı misafir ağamdan selam götür hiç karasız maskarasız Yaren ağama.
Selamun aleyküm hiç karasız Yaren ağam.
Aleykümselam bir karalı maskaralı misafir ağam.
Sana selam getirdim hiç karasız Yaren ağamdan. Selam götür hiç karasız misafir ağama.
Selamünaleyküm hiç karasız misafir ağam.
Selam aleyküm selam hiç karasız Yaren ağam.
Sana selam getirdim. Bir numaralı maskaralı misafir ağamdan al götür bir karalı maskaralı Yaren ağama.
Selamun aleyküm bir karalı Yaren ağam.
Aleyküm selam hiç karasız misafir ağam.
Sana selam getirdim. Hiç karasız Yaren ağamdan al götür bir karalı misafir ağama.
Selam aleyküm misafir ağam.
Aleykümselam.
Al karayı,
Çal karayı, gördün mü 2 numaralı maskarayı?
Selam aleyküm bir karalı maskaralı yani misafir ağam.
Aleykümselam iki karalı maskaralı Yaren ağam.
Selam getirdim hiç karasız maskarasız misafir ağamdan. Selam söyle bir karalı misafir Yaren ağam. Yaren ağam.
Al karayı, çal karayı, gördün mü 3 numaralı maskarayı?
Selam aleyküm bir karalı maskaralı misafir ağam.
Aleykümselam üç karalı maskaralı Yaren ağam.
Hiç selam getirdim hiç karasız misafir ağamdan. Selam söyle bir karalı Yaren ağama.
Selam aleyküm bir karalı Yaren ağam.
Aleyküm selam bir karalı misafir ağam.
Sana selam getirdim üç karalı Yaren ağamdan selam götür misafir ağama.
Al karayı, çal karayı, gördün mü 2 numaralı maskarayı?
Selam aleyküm bir karalı Yaren ağam.
Aleyküm selam iki karalı maskaralı misafir ağam.
Sana selam getirdim üç karalı Yaren ağamdan selam götür maskarasız Yaren ağamdan.
Al karayı, çal karayı, gördün mü 3 numaralı maskarayı? Aç abi. Bu sana teşekkür için. Aç. Sana yok. Sana da yok. Sana da yok. Sana da yok. Aç. Aç.
Tura böyle.
Aç. Niye vurdun?
Şarkıyı söylemiyormuş.
Bravo. Paşam bunları öğrendi. Bu kadar yeter.
Öğrendiler mi şimdi?
Şimdi öğrendiler.
Oyun var mı? Ferhat Yaran'a.